Her şey bir takımın gol atması, şampiyon olması demek değildir. En güzel örnek de Pascal Nouma örneğidir kardeşim. Uçuyordu, kaçıyordu, Fransa milli takıma seçecekti neredeyse. Ligin en iyi santraforuydu. Elini şortun içine soktu diye Beşiktaş'tan gönderildi. Beşiktaşlık duruşu budur kardeşim. Niye Beşiktaşlık duruşu diyorum biliyor musun? Esasında Beşiktaş diğer takımlara oranla biraz farklı bir kulüptür. Farklı adetleri, gelenekleri, görenekleri vardır. Diğerlerinden birazcık ayrılır Beşiktaş. İçeri kimse konuşmaz ama bunu herkes bilir. Yani yazılı bir kural değildir.
Doğru.
Ama bunu herkes bilir.
Haklısın.
Şimdi bugün yazıyorlar ya işte Batshuayi'yi gönderelim, Aboubakar'ı alsın Fenerbahçe. Ya Fenerbahçe alsın almasına da bugün Beşiktaş'a bunu yapan Aboubakar yarın Fenerbahçe aynısını yapmaz mı?
Yapar.
Yapar. Her şey gol atmak değil. Her şey gol kralı olmak değil. Her şeyi o topu üç direğin arasına sokmak değil. Değerler var, değerler güzel kardeşim. O değerlere biraz kulüplerimizin sahip çıkması lazım. Gönderdin, millet bağırdı almadı, yine aldın. 3 tane gol attı. Bütün tribünler hurra. Bu mu Beşiktaşlık duruşu? Şimdi bundan sonra Aboubakar'ın artık Türkiye defterinin kapanması lazım. Bak Beşiktaş defteri demiyorum.
Katılıyorum.
Beşiktaş defteri zaten kapandı. Bir daha Beşiktaş'a ancak gezmeye gelir. Sahilde mahilde gider yürür yani.
Tabii tabii.
Ama Türkiye'den de herhangi bir takımımız ya bu lige alışkın şudur budur falan filan diye asla ve asla Aboubakar'ı transfer etmemeli. Bu adam bir değil iki defa nasıl bir karakterde olduğunu hepimizin gözlerinin içine soktu. Yazık günah değil mi ya? Şu Rıza Çalımbay gelmiş orada adam çarık çürük adamlarla sahaya çıkıp bir şey yapmaya çalışıyor. Çarık çürüğü de tırnak içerisinde söylüyorum. Yok adam yok adamın elinde. 10-12 tane sakat var. Dolayısıyla bu kadar şeye rağmen o sahaya çıkan, sahada performans göstermeye çalışan oyuncuları da tebrik ediyorum. Çünkü ne yaparlar biliyor musun oyuncular böyle durumlarda? Herkes kaçar abi. Bak başarının her zaman sahiplerinin çok olur.
Doğru.
Ama başarısızlık gelince iş herkes uzaklaşır. Bana bulaşmasınlar da.
Kendimi tekzip edeyim ben de. Beşiktaş tarihinin en iyi yabancı santraforu derken Aboubakar'dan konuşuyordum. Kendimi kınıyorum bu konuda. Hakikaten yani çok net olarak, çünkü şu Beşiktaş'a yakışmayan bir duruş.
Şimdi helal olsun sana.
Son dönemlerde sıkıntılı bir süreçten geçen Beşiktaş, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde, Perşembe günü Lugano ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına, bu akşam Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Teknik direktör Rıza Çalımbay yönetiminde yapılan antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. İdman, ısınma koşuları ve pas çalışmasıyla başlarken, 5'e 2 çalışmasıyla devam eden antrenman, dar alanda oynanan çift kale maçla sona erdi. Siyah beyazlı takım, Lugano maçının hazırlıklarına, yarın saat 12'de yapacağı çalışmayla devam edecek. Süper Lig'in 15. haftasında evinde konuk ettiği ezeli rakibi Fenerbahçe'ye mağlup olurken, Beşiktaş yönetiminden, flash bir karar geldi. Kartal, Aboubakar, Rozier, Bailly, Ghezzal ve Onana'nın kadro dışı bırakıldığını duyurdu. Beşiktaş kulübünden yapılan resmi açıklamada, futbol A takımımızdan 5 oyuncumuz kadro dışı bırakılmıştır.
Futbol takımları Genel Koordinatörümüz Samet Aybaba, Vincent Aboubakar, Valentine Rozier, Eric Bailly, Rachid Ghezzal ile Jean Onana'nın performans düşüklüğü ve takım içindeki uyumsuzlukları nedeniyle kadro dışı bırakıldığını açıklamıştır. Yeni kadro yapılanmasıyla ilgili çalışmalarımız devam etmektedir denildi. Beşiktaş'ın yeni başkanı Hasan Arat, takımın son durumu ile ilgili olarak Fransız basınına konuştu. Fenerbahçe derbisi sonrası, siyah beyazlı takımda, 5 oyuncunun kadro dışı bırakılmasıyla, taşlar yerinden oynadı ve gözler Ocak ayındaki ara transfer dönemine çevrildi. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, sözlerinde, bir numaralı önceliğimiz, daha iyi bir takım oluşturmak. Ocak ayı, ara transfer döneminde, kadromuzdaki boşlukları dolduracağız, ifadelerini kullandı.